Herkese merhaba. İlaç doz hesaplama video serimizin son bölümünde sıvıların akış hızı hesaplama örnekleriyle devam ediyor olacağız. Örneklere geçmeden önce küçük birer hatırlatma yapmak istiyorum. 1 mililitrenin 20 damla olduğunu, cc'nin mililitreye eşit olduğunu, yani 1 cc'nin 1 mililitre olduğunu, 1 mililitrenin 10 dizyeme eşit, 1 mililitrenin 100 üniteye eşit, 1 mililitrenin 20 damla olduğu, 1 gramın 1000 miligram, 0,5 gramın da 500 miligram olduğunu hatırlatmak isterim. Bu bölümde kullanacağımız formüllere bakacak olursak, dakikadaki damla sayısına bağlı olarak akış hızını hesaplamak istiyorsak eğer, sıvı miktarını damla faktörüyle çarpıp süre saatlik çarpı 60 dakika formülünü kullanıyoruz. Akış hızını saatlik hesaplamak istiyorsak eğer, sıvı miktarını süreye bölüyoruz. Bir diğer hatırlatmak istediğim husus ise enjektör pompa setlerinde 2 cc'nin, pompa setlerinde ise 10 cc mayinin pompa setlerinde kaldığını hatırlatmak isterim. 34. örneğimizle devam edelim. 500 mililitrelik solüsyonun 4 saatte verilmesi istendiğinde akış hızını hesaplayacak olursak saatlik ve dakikadaki damla sayısı formüllerini hatırlamamız gerekiyor. Lütfen videoyu burada durdurun ve sorunun çözümünü gerçekleştirdikten sonra ekranda göreceğiniz çözümlerle karşılaştırın. Sıvı miktarını süreye böleceğiz. Saatteki sıvı miktarını bulabilmemiz için. Yani 500 bölü 4 yapıyoruz. Bu da saatlik 125 mililitre demek. Akış hızı dakikadaki damla miktarını hesaplayacak olursak sıvı çarpı damla faktörü bölü süre çarpı 60 dakika olacaktı. Burada damla faktörünü 20 almamız gerekiyor. Tüm sorularda bu geçerli. Damla faktörü 20'ye eşittir. 500 sıvı miktarı çarpı 20 damla faktörü bölü 4 saatte verilmesi isteniyordu. 4 çarpı 60. Bu da ortalama 41-42 damlaya denk gelecektir. Diğer örneğimizde 1000 mililitrelik solüsyonun 5 saatte verilmesi isteniyor. 1000 bölü 5'ten saatte 200 mililitreyi bulacağız. Ve formüle koyduğumuzda 1000 çarpı 20 bölü 5 çarpı 60. Bu da 66.6 dakikadaki damla sayısı olarak karşımıza çıkacak. Bir diğer örneğimizde ise 2000 cc %5 dekstroz ve 1000 cc'lik izotoniğin 24 saatte verilmesi isteniyor. Saatte gidecek sıvı miktarı ve dakikadaki damla sayısının ne olduğu soruluyor.
Burada saatteki miktarı bulabilmemiz için total miktar olan 2000 artı 1000 cc yani 3000 cc'yi 24'e bölüyoruz 24 saate. Bu da saatte 125 cc'ye denk geliyor. Diğer formülümüzü uygulayacak olursak 3000 çarpı 20 bölü 24 saat çarpı 60 dakikadan sonucun 42 damla bölü dakika olduğunu buluruz. Diğer örneğimizde doktor istemine göre 500 mililitrelik %0,9'luk sodyum klorür solüsyonunun 4 saatte verilmesi isteniyor. Dakikadaki damla sayısı nasıl ayarlanmalıdır? Yine saatlik 500 bölü 4'ten 125 mililitre olduğunu buluruz bir saatlik miktarın ve diğer dakikadaki damla sayısı formülünü uygulayacak olursak 500 çarpı 20 bölü 4 çarpı 60 ve sonucu da 42 dakikada damla sayısı olarak buluruz. Diğer örneğimize devam edelim. Dilek hemşire bir hastaya 500 mililitrelik serumu dakikada 50 damla gidecek şekilde ayarlıyor. 1 mililitre serum 20 damla olduğuna göre hastaya bu serumun tamamının kaç saatte verildiğini bulunuz. Sorunun çözümüne bakacak olursak 500 mililitre çarpı 20 dersem, çünkü 1 mililitre serum 20 damlaydı, 10.000 damla serum olduğunu bulurum. Dakikada 50 damla damlatıyordu. 10.000 damla serumum varsa 10.000 bölü 50 dersem bunun 200 dakika olduğunu, onun da 3 saat 20 dakika olduğunu bulurum. Soruyu formülle çözmek istersem 50 eşittir 500 çarpı 20 bölü x çarpı 60'tan x'in yine 3,3 saat olduğunu buluruz. Bir diğer örneğimizde devam ediyoruz. Bir hastaya total sıvı olarak 200 cc serumun 5 saatte gitmesi gerekiyor. Bu durumda dakikadaki damla sayısı ne olacaktır? 200 cc'yi 5'e bölersek, yani 5 saate bölersek saatteki miktarın 40 mililitre olduğunu görürüz ve formülü de uygularsak 200 çarpı damla faktörü 20 bölü 5 çarpı 5 saat yani 60 eşittir 13,3 olarak bulacağız. Bunu da ortalama 13-14 damla şeklinde sonuçlandıracağız. Yine benzer bir örnek, 24 saatte gidecek sıvı miktarı 2000 cc ise dakikada kaç damla gitmelidir? Yine 2000'i 24'e bölüyorum, 24 saat dediği için saatteki miktarın 84 mililitre olduğunu buluyorum. Ve formülü uyguladığımız zaman da 2000 çarpı 20 bölü 24 çarpı 60, bu da 28 damla bölü dakikaya eşit olacaktır.
Diğer örneğimizde bir hastaya toplam 1500 mililitre solüsyonun 24 saatte verilmesi isteniyor. 1 saatte hastaya verilmesi gereken sıvı miktarı kaç mililitredir? Yine 1500'ü 24'e böldüğümüzde saatte 62,5 mililitre vermemiz gerektiğini görebiliyoruz. Yine formüle koyduğumuzda dakikadaki miktar hesaplamak istersek 1500 çarpı 20 bölü 60 çarpı 24, o da 24 damla bölü dakikaya eşit olacaktır. 42. örneğimizde hemşire 500 mililitrelik serumu dakikada 50 damla gidecek şekilde ayarlıyor. 1 mililitre serum 20 damla olduğuna göre hastaya serumun tamamının kaç saatte verildiğini bulunuz. Çözümüne bakacak olursak 1 mililitrede 20 damla varsa 500 mililitrede kaç damla vardır şeklinde bir orantı kurarsak eğer x'in 10.000 damla olduğunu buluruz. Ve 1 dakikada 50 damla gidiyorsa x dakikada 1000 damla gidecektir şeklinde yine bir orantı kurarsak içler dışlar çarpımıyla x'in 200 dakika, yani bunun da 3 saat 20 dakikaya eşit olduğunu buluruz. Diğer örneğimize baktığımızda 500 mililitre %5 dekstrozun 2 saat içinde gitmesi isteniyor. 1 dakikada kaç mililitre serum damlar? Hemen formülümüze verilerimizi giriyoruz. 500 çarpı 20 bölü 2 saat çarpı 60 dakika. Bu da ortalama 83 damla bölü dakikaya denk geliyor. 44. örneğimize baktığımızda acil serviste tedavisi düzenlenen çocuk hastaya 250 mg sefazol uygulanmak isteniyor. Elimizde 0,5 gramlık formları var. A şıkkındaki sorumuz 0,5 gramlık toz formdan çocuğa 250 mg uygulamak için nasıl sulandırma yapılmalıdır? 0,5 gramın 500 mg olduğunu biliyoruz. 500 mg'ı flakonu 2 cc ile sulandırırsak her cc'de 250 mg olacaktır. O yüzden 1 cc uygulamak yeterli olacaktır. B şıkkında bu antibiyotik sulandırılıp 100 cc %5 dekstroz içine konursa karışım cc'de kaç miligram sefazol içermiş olur? 0,5 gramın 500 mg olduğunu söyledik. 500 mg 100 mililitre içerisine zerk edildiğinde 500'ü 100'e bölürsek mililitre başına düşen sefazolü bulmuş oluruz. 500 bölü 100 5 mg olacaktır mililitrede.
45. örneğimize devam ediyoruz. 250 mg Duasit IV olarak verilecek hastanın ilacı 100 cc'lik mayi ile gönderilecek. Duasit 500 mg'lık flakon formunu hemşire 10 cc ile sulandırdığında ilacın toplam dozu 10,5 cc oluyor. Set hesabı ve kuru doz hesabı nasıl olmalıdır? Normalde 100 cc'ye 250 mg ilaç koyduğumuzda 10 cc ilaç sette kalacak. 250 mg'ı 10 cc'ye bölersek 25 mg'lık ilacın sette kaldığını görürüz. Bunu önlemek için 90 cc'nin, yani 10 cc sette kalıyordu. Doğal olarak 100'den çıkardığımızda 90 cc kalıyor. 90 cc 250 mg ise 100 cc kaç miligram olmalı şeklinde bir doğru orantı kurarsak flakon içerisine 277 mg ilaç koyulması gerekiyor. Ve gördüğünüz gibi ilaç sulandırıldığında toplam doz 10,5 cc olmaktadır deniyor. 10,5 cc'nin de 500 mg olduğunu biliyoruz. Çünkü hemşire 500 mg'lık flakonu 10 cc ile sulandırmıştı. Hemen yine orantı kuracağız. 10,5 cc 500 mg ise x cc'dir. Kaç? 277 mg. Çünkü 277 mg'lık ilaç koyulması gerekiyordu flakon içerisine. Buradan içler dışlar çarpımı yaparsak x'in 5,8 cc olduğunu görürüz. Yani 5,8 cc ilaç çekilmeli. 46. örneğimize bakalım. Genel cerrahi servisine batın ameliyatı olmak için yatırılan 45 yaşındaki Fatma Hanım'a doktor 24 saatte %5 dekstroz 1000 cc ve %0,9 sodyum klorür 2000 cc sıvı gitmesini order etmiş. Fatma Hanım R2 diyet alacak ve aldığı çıkardığı takibi yapılacak. Hastaya IV damar yolu açarak saatte gitmesi gereken sıvı miktarını hesaplayarak 8 saat sonrasında aldığı çıkardığı sıvı miktarını hesaplayınız. Fatma Hanım 8-16 saatleri arasında 800 cc su, 250 cc meyve suyu, 100 cc de süt içmiştir. İdrar miktarı da 1500 cc'dir. Sorunun çözümüne baktığımızda totalde alması gereken sıvı miktarı 1000 artı 2000'den 3000 cc. Ve bunun saatlik olarak miktarını hesaplayabilmek için 24'e bölüyoruz. 24 saatte Verildiği için total miktar ve 3000 bölü 24'ten saatlik miktarın 125 cc olduğunu görüyoruz. Peki 8 saatte ne olacaktır bu? 125 çarpı 8 dersek de 8 saatlik mayi miktarının 1000 cc olduğunu buluruz. 8 saatte aldığı total miktarı hesaplayacak olursak 1000 cc mayi alıyor. 800 cc su, 250 cc meyve suyu, 100 cc de sütü var. Totalde 2150 cc'lik aldığı miktar var. Çıkardığı miktar, idrar miktarı ise 1500 cc. 2150'den 1500 cc çıkarırsak 650 cc'lik bir fazlalıktan bahsedebiliriz. Eşitlik olmadığını görüyoruz. Bir diğer örneğimizde genel cerrahi servisinde yatmakta olan Filiz Hanım'a 10 saatte gidecek şekilde 1000 cc %5 dekstroz order edilmiştir. Sıvı akış hızını mililitre bölü saat ve damla bölü dakika olarak hesaplayınız. Hemen formülümüzü uygulayacak olursak 1000 bölü 10 saat dediğimizde saatte 100 cc gitmesi gerektiğini buluyoruz. Ve dakikadaki damla sayısını hesaplama formülünde 1000 çarpı 20 bölü 10 çarpı 60. Bu da 33.3 yani 33 damla bölü dakikaya eşittir demek. Diğer örneğimizde genel cerrahi servisinde yatmakta olan Ayşe Hanım'a 30 dakikada 100 cc %0.9 sodyum klorür içinde gidecek şekilde 1 gram ISF order edilmiş. Sıvı akış hızını mililitre bölü saat ve damla bölü dakika olarak hesaplayınız. Yine 100 bölü 0.5 o da eşittir 50 mililitre bölü saat olacaktır. Neden 0,5 dedik? Çünkü 1 saat değil yarım saat olması isteniyor. Burada dikkat edin, 30 dakika değil 0,5 saat olarak formülü ekleyeceğiz. Ve diğer formülümüzdeki dakikadaki damla sayısını hesaplama formülünde verileri koyduğumuzda 50 çarpı 20 bölü 0,5 çarpı 60 olacak. Bu da 33.33 cc damla bölü dakikaya eşit olacak. Ve son örneğimiz 500 ml %5 dekstroz dakikada 30 ml hızla veriliyor. Toplam ne kadar sürede biter? Yine formülümüzü koyacağız. 500 çarpı 20 bölü süre çarpı 60. Bu da eşittir 30 mililitre. Burada yine içler dışlar çarpımıyla sürenin 5.55 dakikaya eşit olduğunu buluruz. Sevgili arkadaşlar, ilaç doz hesaplamalarıyla ilgili video serimizin son bölümünü bu video ile tamamlamış olduk. Yorumlarınız varsa yorum kısmına lütfen belirtmeyi unutmayın. İstediğiniz konular varsa yine yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sevgiler.